Ankara sağanak yağışa teslim oldu. Sadece yarım saatte caddeler dere yatağına döndü. Metro duraklarını, otoparkları ve birçok noktayı su bastı. Yağışın etkisi sadece bu kadar da değildi. Bir de göçük meydana geldi. Mağdurlar Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ulaşamadı. Hiçbir yetkili duruma müdahale etmedi. Çünkü tüm bunlar yaşandığı sırada, yani başkenti sel aldığı sırada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş mitingdeydi ve tepki sesleri gecikmedi.
Ankara Ayaş yolundayız. Sel trafiği inanılmaz ölçüde olumsuz etkiledi. Sürücüler zor anlar yaşıyor.
Tekne göndereyim mi? Esnaflar perişan.
Sincan İstanbul yolu arasında köprünün altı böyle su tutmuş, dolmuş. Yani 2,5 saate geçti.
Araçlar dakikalar içinde suya gömüldü, metro istasyonlarını su bastı. Sincan ve Eryaman'da binaların giriş katları sele teslim oldu. Sürücüler köprü altlarında araçlarının içinde saatlerce mahsur kaldı.
Köprü altları hepsi oldu. Adam hizmet yapmıyor ki, gidiyor parti peşinde geziyor.
Önce dolu, ardından kuvvetli sağanak yağış vurdu başkenti. Cadde ve sokaklar dakikalar içinde göle dönüştü.
Şu an hemen hemen 20 santime kadar araçların tekerlekleri suda kalmış vaziyette.
Bazı binaların bodrum katlarını su bastı, otoparklardaki araçlar kullanılamaz hale geldi.
Şu an lağımın içinde yürüyorum. Arabalar suya gömüldü.
Başkent Ankara'da nasıl bir felaketin eşiğinden dönüldüğü gün ağarınca ortaya çıktı. Her gün binlerce aracın kullandığı Angora Bulvarı'nda yolda göçük yaşandı. O sırada yoldan geçen bir araçla işte bu delikten sulara gömüldü. Şu anda bir iş makinesinin çalıştığını görebiliyoruz. O kadar büyük ki yaşanan göçük adeta bir iş makinesini de tamamen içine almış durumda. Göçüğe düşen araçtaki sürücü son anda araçtan kurtulmuştu ancak araba hala işte bu suların dibinde. Ekipler de dün akşam saatlerinden beri burada o aracı suların altından çıkartmaya çalışıyor.
Yalnız cadde ve sokaklar değil, metro istasyonları da su altında kaldı.
Ayaklarım acıyor.
Altyapının rezilliğini paylaşıyoruz. Metronun merdivenlerde duruyoruz.
Altyapı eksikliği nedeniyle dükkanları su içinde kalan esnaf da Büyükşehir Belediyesi'nden kimseye ulaşamadık diyerek gösterdi tepkisini. Çünkü belediye başkanı Mansur Yavaş o sırada mitingdeydi.
Gördüğünüz hal. Bak yarıya kadar sudayız. Her taraf periperişan. Arıyoruz her tarafı. Mitingdelermiş, oradalarmış. Hiçbir şekilde yardım gelmiyor. Bakın yarıya kadar su her taraf. Bütün servetimiz, her şeyimiz gitti.
Komple mağazanın içi su.
O yağışta biz de etkilendik. Dün Eryaman tarafına gittik biz. Arabamızın bagajına kadar su doldu. Mazgallar temizlenmediğinden.
Şu anda CHP'li belediyeler hiçbir çalışma yapmıyor. Onlar düşmüşler Cumhurbaşkanlığı sevdasına.
Kendi hakkımızı bilmemiz lazım. Büyükşehir Belediyesi'ne mahkemeye versen bu yollar düzelir.
Bir belediye başkanının yani mitinglerde görevinin olduğunu düşünmüyorum. Herkes görevi başında olsun.